Serpil, Feride'yi odama gönderir misin?
Efendim Nehir Hanım.
Aşk olsun Feride. Bu kadar soğuk olma. Sadece tebrik etmek için çağırdım seni.
Tebrik etmek için ayağa çağrılmaz. Ziyaret edilir.
Hmm. Nezaket kurallarını senden öğrenecek değilim.
Bilmediğin ortada. Derdin ne? Hı? İkimiz de tebrik etmek için çağırmadığını biliyoruz.
Son bir uyarı diyelim. Aziz'le arama girmekten vazgeç. Ayağımın altından çekil. Yoksa
Yoksa?
seni bir böcek gibi ezeceğim.
Nasıl yapacaksın onu?
Feride, anlamadığın şeyler var.
Neymiş onlar?
Aziz'le ben. Biz çocukluktan beri arkadaşız. Yani o şu an farkında olmasa da çok derin ve güçlü bağlarımız var. Onun geçmişi benim.
Hmm. Bu zamana kadar o derin bağları Aziz görmediyse bundan sonra da görmesini ümit etme bence. Sana yazık. Hem geçmişi sensin. Buna bir şey yapamam. Ama geleceği benim Nehir. Anladın mı? Kolay gelsin.
Kendi mezarını kendin kazdın Feride.
Allah hepinizden razı olsun.
Baba, bu kolilerde ne var? Açayım mı bunları?
Açmayalım onları Tekin. Onlar madamın çalınan eşyaları.
Ha.
Geri geldi de.
Nasıl yani ya?
Öyle işte.
Keşke Anete teyze de burada olsaydı.
E kuzucuğum, kadıncağız geçen haftayı köşkte geçirdi neredeyse.
Öyle de ne bileyim çok alıştım işte.
O zaman ben bunları götüreyim. Eğer iyiyse Aneta teyzeyi de alayım buraya getireyim.
E hadi bakalım. Onun için de belki biraz değişiklik olur.
Tamam. Alamet.
Salih Kılıver mi? Aa,
Alamet. Şu kapıyı kapatsana arkamdan.
olamaz.
Efendim oğlum.
Anne ne yapıyorsun? Neredesin?
Holding'deyim. Nehir'i görmeye geldim. Ne oldu?
Rica etsem benim de yanıma gelir misin?
Tamam.
Anne. Olanları duydum. Nasılsın?
İyiyim. Senin benden daha önemli işlerin vardır Aziz. Ne söyleyeceksen hemen söyle de Nehir'i bekletmeyeyim.
Anne. Böyle yapma.
Neyi yapmayayım oğlum? Evde ben yokmuşum gibi hepiniz yaşayıp gidiyorsunuz.
Anne. Avukat aradı.
Evet.
Ne yapmaya çalıştığını bana da söyler misin?
Hayır Aziz, söylemem. Bundan sonra yaptığım ve yapacağım hiçbir şeyi hiç kimseye söylemeyeceğim.
Boşanma davası açıyormuşsun.
Evet.
Anne.
Sana kolay gelsin oğlum.
Geçen gece seni Kadırga'da gördüm. Oraya neden gittiğini sorabilir miyim?